Bugün size hobi karavan için artık bir ihtiyaç hasıl olan tuvalet, kasetli tuvalet için taharet musluğu montajımı paylaşacağım. Ben dün akşam biraz bu konuda çalışmalar yaptım. Şimdi videonun başlangıcında bunları sökülmüş olarak görebilirsiniz. Ama bunları da anlatacağım. Dün akşam ben bunu buradan söktüm. Şuradan. Şimdi size içeriği göstereceğim. Sökülebilir olduğu kararını aldıktan sonra şu şekilde buraya arkada uygun boşluğu olduğu için şu bölümden delip bir tane taharet musluğu takacağım. Şurada pompamız var. Sifon. Buradan ek alacağız. Bu bizim butonumuz. Bu sifonun butonu. Buna ben kimyasal koymadan taharet musluğu suyu olarak kullanacağım. İkisini birlikte. Yani düğmeye bastığımda hem sifon hem de taharet musluğu görevi yapacak. Başka yönde yapılabilir. Buradan soğuk sudan ek alınabilir. Ama bizim hobi karavanlarda switch mod olduğu için bir musluğu açmak gerekecek. O da mümkün değil. Şu anda bilmiyorum aslında. Mümkün de olabilir. Bakalım, yapacağız, göreceğiz. Evet, bunu buraya koyduğumuzda sifon şuradan çıkıyor oluyor. Şu arkada siz de görebiliyorsanız şu kadar yeterli bir boşluk var. Bakalım hortumu döndürebilirsem şu aradan taharet musluğunu takmış olacağız. Şu aradan da gözüktüğü gibi şimdi şurayı kullanmaya karar verdim. Şu kanalı kullanacağım. Hortumum şu kanaldan gidecek. Şurada bir T alacağım. Buradan arkadaki taharet musluğuna girmiş olacak. Bu arada şuna dikkat etmeliyiz. Şuradan pompaya bastığımızda hızlı bir su sirkülasyonu oluyor. Şimdi bu su ne kadar ileriye gidiyor ona bakacağız. Şimdi bunun montajını yaptık. Şu aşağıya bir kap koyalım. Suyumuz boşa gitmesin. Kasetli tuvaletimizin sifon kapağını alarak aşağıya taktım. Bakın. Düğmeye basıyorum.
Yani şu seviyeye kadar su çıkıyor. Bizim bunu biraz aşağıya yapmamız lazım ki üstümüze sifona bastığımızda su gelmesin. Bakalım nasıl olacak. Bu işe başlamadan ben birkaç tane aslında uç aldım. Ama hangisinin olacağını bilmiyorum ama şu kısa olanı, şu kısmını hortum için, ek için kullanmak istiyorum. Diğer ucuna da bunu bu tarafa alacağım. Bu tarafına da direkt hortum takacağım. Şu geniş hortumlardan birkaç tane hortumum var. Daha sonra bu hobilerde beğenmediğim aslında aşağıya sızdırma sorunu için de şöyle sızdırmazlık bantı aldım. Bu uygulamayı yapacağım. Onu da ayrı bir şeyde çekerim. Çünkü bu kenarlardan aşağıya doğru zamanla banyo kullanıldığında suyun ineceğini düşünüyorum. Bakalım. Şu şekilde bunun ortasını buluyoruz. Ortalama 6 santim olarak düşünürsek şu şekilde 3 santimden işaretleyeceğim. Yo. Evet, 14 santim, 7 santimden işaretleyeceğim. Şu şekilde biraz daha yukarısından delmek istiyorum aslında. Ki şu ayarlı başlık olduğu için zaten o aşağıya bakacak şu şekilde. Şöyle ilk önce küçük bir uçla deleceğiz. Sonra genişleteceğiz çapında. Arkadan işaretledik. Tabii ki bunu önden delmemiz lazım. Buraya madranın ucu yaklaşmıyor. Onu nasıl yapacağız? Bakın şöyle şu şekilde bir ustalık hilesi gösteriyorum size. Şuradan güneşe tuttuğunuzda görebiliyor musunuz? Ben bu noktayı şimdi ön taraftan işaretleyeceğim. Kaldı. Kasetli tuvaletin şu bölümünü takmamız gerekiyor. Bunun vidası aşağıdaydı. Şu yönde miydi? Şu şekilde. Şu şekilde yerine takıldı. Bunları vidalamam gerekiyor. Şurada iki tane vidası var.
Emin olmak için tekrar söküyorum. Arkada mı acaba? Arkada da olabilir. Dün akşam bunu sökerken bence bu şekildeydi. Bakacağız, göreceğiz. En sonunda şu sıvıyı boşaltıp normal su koyacağız. Bu temiz tuvalet sıvısı. Şimdi biraz temiz su koyup eski suyu tahliye ediyorum. Evet, bütün hepsi tamam, montaj da tamam. Bir sorun şu var. Çok az yukarıdan delmişiz. Şu kapak baskı yapıyor. Çok sorun değil. Siz biraz daha aşağıdan delebilirsiniz. Oturunca zaten aşağı doğru geliyor. Deneyelim. Kapağımızı açabiliyoruz. Kapağımızı açtık. Tuşumuza bastık. Evet. Her şey güzel.